Deneme 1 2. Ses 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 arkadaşlar. Ses. Sesinizi biraz, efekt sesini biraz arttıralım. Arkadaşlar, Kralı Yakala etkinliği var. Kralı Yakala etkinliğinde 10 tane şeyimiz birikmiş. Kart destemiz. 1, 2, 3, 4, 5 tane bir deneyelim. 5 tane lig deneyelim. Önce şöyle her bir köşeyi açacağım. Burada 2 var. Burada 1 var. Oha, 4 var. 2, 4, 1. Tamam. 2, 4, 1, 1. 2, 4, 1, 1. 2, 4, 1, 1, 4. 2, 4, 4. 2, 4, 4. Şurada ne var? 3 var. Şurada ne var? 4 var. Oha, gitti. 2, 4, 4, 3 vardı orada. Şurada ne var? Burada 4 var. Aa, gittik. Şurada ne var? Burada 3 vardı. Şu yanlışlıkla vurduk. 2, 4, 4. Burada da mı 4 vardı? Niye 4'ü vurduk ya? 3. Haydi bismillah. 3. Haydi bismillah. Niye patladık? Etrafında şey var. Kral burada mı? 5 vermiş. Tutturamadık. Bu el çok kötü oynadık. Nasılmış? Kral buradaymış. Oha, 5'ler buradaymış. Şuraları açsak belki açabilirdik. 2 tane bronz alacağız muhtemelen. 2 tane de gümüş almıştık demin. Yeniden oyna diyoruz. 2 taneyle başlayalım. 2 diyelim. Hadi bakalım. Aklımızda tutabileceğiz mi? Burada 2 var. Tamam. Burada ne var? 3 var. 2, 3. 2, 3, 2. 2, 3, 2. 2, 3, 2, 1. 2, 3, 2, 1, 4. 2, 3, 2, 4. Tamam. 2, 3, 2, 4. 2, 3, 2, 4. Burada ne var? 1. Burada ne var? 2. Burada ne var? 1. Burada ne vardı? 2.
Tamam. Burada da 2 vardı. 2, 3. Aha burada bir yerde 5 varmış. Ay. Aha 4'e denk geldik. Patladık iyi mi? 1. Tamam. Burada ne var? 3. 3. Burada 3 var. Burada da 3 var. Buradaki 3'ü vurduk. Tamam. Burada ne var? 2. Tamam. Burada ne var? 1. Tamam. Burada ne vardı? 3. Haydi bismillah. Burada ne vardı? 4. Aha 4 4 kaldık. 5'teyiz. Burada 5 var mı yakınında? Yok. Tamam. Bir tanesini açarken etrafında şey var çıkmıştı. Ha şunu açtığımızda burada 4 vardı. Etrafında 5 mi var diyordu. Yok, şunun etrafında 5 var. Bunun etrafında 5 varsa şurada da 5 olabilir. Şurada 5 olamaz. Şöyle bir deneyelim bakalım. 1. Aha etrafta 5 varmış. Şunun etrafında 5 var o zaman. 1, 2, 3 burada olabilir. Bunun etrafında 5 var. Burada olabilir. Kral burada, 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 burada bir yerde. Burada atalım bakalım. 4. Kral neredeymiş? 4, 4 kral buradaymış. 300. Ödülümüzü aldık mı? Ne aldık? Gene gümüş aldık. Yeniden o gümüş değil ya, bronz aldık. 2 diyelim. Başla diyelim. Bir daha deneyelim. Sistem fena değil ya. Burada 2. 2 4. <clears throat> Evet, bismillahirrahmanirrahim. 2 4 1. 2 4 1. 2 4. 2 4 1 1. 2 4 1 1. Tamam. 2 4 1 5. Tamam. 2 4 5. Oha bu da 4'müş. Burada ne var? 1. Burada ne var? 1. 2 4 5. Burada 5. Burada da 4 var. 2 var. 4 var. 5 var. 4 var. Şurada ne var? 1. Burada ne var? 3. Tamam. 2 4 5 4. 2 4 5 4 2. 2'yi açalım. Tamam. Burada ne var? 3. Aha patladık. Burada ne var? 4. Her yerde de 4 var. Etrafında da 5 var. 4.
4 4 5 4. Burada ne var? 1 2 4 4 5 4. 3 vardı, evet, tamam. Şurada ne var? 2. Tamam. Şuradaki 4'ü açalım. Burayı birleştirelim bari. Haydi bismillah. Burayı bir açalım. Patlamasın. Patladı mı? Patlamadı, iyi. Şurada patlamasın bize. Oha, ora patladı. 5 varmış. Burada bir yerde 5 var demek. Burada 5 var. Burada 5 varsa. Kral nerede ya? Kral burada mı? Burada da 4 varmış. Cık, kralı bulamadık. Kral buradaymış. Vay anasını. Şurada 5 varmış. Ya tam ne işi var o 5'in orada ya. Neyse, bronzları açalım. Bronzlardan ne aldık? Bronzlardan hiçbir şey değil. 50 yan 100 yan. Gümüşten ne alırız? Bir tane açtık. Havai fişek 10 almışız. Bir daha açtık. 100.000 yank verdi. Havai fişek ne işe yarıyor ya? Sersemletme olsa %5 10 dakika süre boyunca. Ya. Öyle bir şeymiş. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bakalım pazara bir bakalım. Yanlış girdik la şifreyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ha, pazar 32. 32 won etmiş. 132 won. 119 M'imiz var. 209 won'umuz da var. 341 won anca yapabildik yani. Şuna boşuna parayı gömdüm ya. Ama 1650 won aldık. 1650 won'a satamıyoruz ya. 2K won'a satarsın dediler. Elimizde patladı arkadaşlar. Ninja zırhı. Defans maksimum 730 olabiliyor. 729. Defansı iyi de. İşte canavarı 15, becerisi 15. Becerisiyle canavarı 18, 18 olsa tabii deli dehşet bir şey olurdu ama o kadar değil mi? Gene iyi olması lazım. 2K HP, 10 ok savunması, 100 stir var ya. 100 stir daha ne kolay mı? Suikast bir de ninja suikast önemli. 50 stir artı %1 suikast veriyor. 3 de HP emin var. 3 değil 5 o daha iyi olabilirdi ama şu an şu haliyle de hiç fena değil. Ama yok işte. Satamıyoruz kanki var. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.